Bir çocuk saflığında dizerek duyguları, silerek gönüllerden endişe, kaygıları, nakış nakış işleyip kalbime sevgileri, bir şiir yazıyorum dilden dile okunan, bir şiir yazıyorum yüreklere dokunan. Yürekten çıkan sözler yüreğe dokunmalı, dil dudak yorulmadan kolayca okunmalı, malayanı bırakıp edebi takınmalı. Bir şiir yazıyorum cehaletten yakınan, bir şiir yazıyorum yüreklere dokunan. Bir kalem kağıt yeter içimizi dökmeye, ayrık gelen otları tarlamızdan sökmeye, sevgi, barış, dostluğu gönüllere ekmeye, bir şiir yazıyorum kötülükten sakınan, bir şiir yazıyorum yüreklere dokunan. Küçük kızın adını cihana duyurmadan, hakkaniyet takınıp nefsimi doyurmadan, haktan ilham alarak dost düşman ayırmadan, bir şiir yazıyorum kem gözlerden çekinen, bir şiir yazıyorum yüreklere dokunan.